Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu'da bulunan apartman ve site görevlileriyle bir araya geldi.
Burada asıl emekçi olarak nitelendirdiğim, alın teriyle para kazanan insanlarla birlikte olmayı ben daha çok seviyorum. Sizler bizim için kıymetlisiniz. Sözümün başında söyledim. Zengin dostu bir belediye başkanı olmayacağımı hep söylemiştim. Belediye başkanına asıl ihtiyaç duyan, onun desteğine ihtiyaç duyan da garip insanlar, fakir insanlar, mazlum insanlar. Ben bunu biliyorum. Zenginler her devirde işini çevirir. Onların belediye başkanının, milletvekilinin desteğine falan da ihtiyacı olmaz. Ama işte asıl seçilmiş insanların destek olacağı, kol kanat gereceği insanlar bence sizlersiniz.
Başkan Özcan'ın ardından söz alarak talep ve temennilerini ileten apartman ve site görevlileri kendilerini bugüne kadar hiçbir belediye başkanı ya da idarecinin görmediğini söyleyerek dertlerinin sorulmadığını belirttiler.
Sayın Başkanım, site çalışanları adına bizlere onurlandırdığınız için biz de size çok teşekkür ediyoruz.